Doğum günüm gelmişti. Bir yandan kahvaltımı ediyor, bir yandan da hediye ve sürprizleri düşünüyordum. Okula geç kalmamak için hemen çıkıp otobüse yetiştim. Otobüste acaba arkadaşlarım hatırlar mı diye düşündüm. Hiç olmasa ailem var, onlar kutlar dedim ve kendimi bir şekilde avuttum. Okula girdim ve sınıfa doğru yürüdüm. Aa, günaydın Fikri.
Günaydın.
İyi misin?
Ee,
Burnum kocaman olduğu için kapı ilk ona çarpmıştı. Kendime geldikten sonra sırama oturdum. Günaydın Zobi. Bak sana ne vereceğim. Aa ne bu? Hatırladın mı lan? <laughs> Neyi? Doğum günü mü? Yok kanka, geçen sınavda silgini almıştım, onu vereyim, ayıp olmasın dedim. Zahmet ettin ya, bir sene daha beklerdim ben. Fikricim, doğum günün kutlu olsun. İyice moralim bozulmuştu. Son derslere doğru başım ağrımaya başladı ve arkadaşıma zil çalınca beni uyandırmasını söyledim. Eşek şakası yapıp beni okulda bırakmışlardı.
Oğlum kalksana hadi silip süpüreceğim burayı.
anne.
Kalksana hey.
Okuldan sinirli bir şekilde çıktım. Telefona baktığımda annemden on yedi cevapsız çağrı vardı. Merak etmesin diye aradım. Anne uyuyakalmışım, geliyorum şimdi.
Sen bir de okulda mı uyuyorsun?
Kapatıyorum, otobüse bineceğim. Annem aramaya devam ediyordu. En sonunda açtım.
Anne ne oldu?
Neredesin?
Otobüsteyim.
Tamam, çok gecikme.
Eve kadar geldim, kapıda çok fazla ayakkabı vardı. Yaşadıklarımı unutup sevinmeye başlamıştım. İçeri girdim, meğer altın günü varmış.
Ana kuzum ne kadar büyümüşsün sen.
O an doğum günümü hatırlayanın otobüsteki akbil kutusu olduğunu anlamıştım.